Merhaba arkadaşlar, ben Utku, Utku'nun Çılgın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapacağız. Evet arkadaşlar, kameramı açayım. Kamera. Açıldı arkadaşlar. Bugün bunları açacağım. İki tane ödülüm var. Hatta hepsini açacağım. Ben 41'e kadar biriktirecektim arkadaşlar. Canım istemedi, açacağım. Sizler bugün beraber. Hadi savaş kutusundan başlayalım. Şimdi mega kutu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, geri geldim. 2 dakikalık işim çıktı. Mega kutuya gözüm kapalı böyle taktiği yapıyorum. Ya 5 nedir? Allah'ını seveyim, 5 nedir? Al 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 al. Allah'ını seveyim, 5 nedir? Oğlum karakter ver lan. Videosuz çıkıyor, videoda çıkmıyor lan. Bu nedir lan? Arkadaşlar hatırlatayım. Şimşek takımı kulübüne gelmeyi unutmayın. Bakın arkadaşlar, Max çıktı derken Max çıktı derken Max çıktı. <laughs> Evet arkadaşlar, karakterlerimi yükselteyim. Evet. Ekran kaydediciyi unutma. Ben senin gizemini çözdüm. Kameramı şöyle alacağım. Bayağı da yükseltecek karakterim varmış. Evet arkadaşlar. Çıkmayan karakterlerim bu. Dediğim gibi ben Piper ya da Bibi istiyorum arkadaşlar. Bibi ile eğlenmek istiyorum. Bir koyacağım sopayla iteceğim. Çok eğleniyorum ben Bibi ile. Keşke Max yerine, yani Max yerine Bibi çıksaymış benim yani hesaba. Evet arkadaşlar, tekrar göstereceğim. Sadece biz varım, ben varım. Utku Şimşek takımı kulübüne gelmeyi unutmayın. YouTube kanalım, yani o kim siz arkadaşlar? YouTube Utku Gökdal, bol eğlence, turnuva, bol sohbet, küfür ve argo kesinlikle yasak. Gelin eğlenelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada videomun sonuna gelelim. Yine karakter çıkmadı. Bu sefer ben arkadaşlar durmayacağım. Sözümden yerinde durabilirim. 51 megaya kadar. Mega. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu kutu açılımım bu kadardı. Bay bay.